Mükemmel bir oyunla tekrar karşınızdayız. İyi seyirler.
Hadi bakalım.
Bunu çalmasına izin vermeyeceğim ama başkasının. Bir tane daha var. Kaçtı. Kankacığım tam orada, tam altında. İyisin. Şurada var, şurada var. Şunu aldım, tamam. Bir saniye bekle. Bir saniye hemen geleceğim.
Biri var. Biri var.
Sanki ben de aldım onun sesini ya.
Burada. Oo, evde şey var bak, buggy var, buggy.
Ey, burada adam var. Evet evet. Selamünaleyküm.
Vurama lan. Amına koyduğum çocuğu.
Allah Allah, düşür bitirmesin bitirmesin bitirmesin.
Gel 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 buraya gel. Evde değil mi?
Ay. Hayır, dışarıdalar.
Ha gördüm gördüm gördüm, tam gördüm.
Dışarıdalar kanka.
Gördüm, gel girelim şuraya. Üst kata üst kata üst kata.
Tamam. Dostum sen hiç sıkıntı yapma, ben alacağım aklını senin oradan.
Baksana bana nasıl sıkıyor. Aha bayılttı mı? Evde. Evde evde evde. Dur bakayım, ona bir bomba deneyeceğim.
Bunun aklını iyi çektim, onu patlattım.
Dikkat et, bomba attım, öldü. Ölmedi değil mi?
Allah, bir can bitti diye bıraktım lan. Evdeki bir can.
Yakala. Havada patladı. Bir tane daha oğlum.
Salonu bana. Salonu bana onun gördüm gördüm.
Altta altta gördün değil mi altta?
Onun aklını alacağım şimdi.
Aa bomba attı lan. Lan yine bayıldım ya.
Bir tane daha atıyor.
Evet.
Hop. Selamun aleyküm.
Çık vur lan, çık vur lan. Atamadı geri zekalı. Peki beyefendi şunu alır mısınız beyefendi? Evizi besmele ile bir.
Kardeşim çık bakayım oradan.
Hop. Hadi oğlum.
Oğlum ölümsüz müsün lan?
Yedin sen o bombayı. Yedin yedin. Güzel bomba yedi. Güzel bomba yedi. Aslanım benim. Koç koç. Aferin.
Hayır. Allah'ın belası münafığa bak ya.
Güzel bomba yedi. Hiç nitro basmaya gerek yok ya.
Aynen. Aa, adam var.
Nerede?
Şurada. Şu evde, şu evde. Bir canımı toplayayım. Canım çok gitti. Ben bu oyun herhalde bayağı sağlık kullandım ya. Kanka tepede şey var.
Gördüm yukarıdakinde.
Kardeşim. Şunu alabilme şansın var mı?
Beyefendi evizi be ananı yanlış bomba attım lan. Hop.
Kardeşim bir pikler misin?
Hadi oğlum.
Of. Çok iyi molotof. Kanka bir pikler misin?
Solda solda. Bak arka evde var. Şurada var biri şurada. Gördün mü?
Şurada şurada.
Aynen gördün değil mi?
Ona bir tane headshot attım. Bana deniyor.
Kaçtı geri. Alana gitmemiz lazım ya. Yürü arabalara doğru gidelim. Buradan çıkacağız mı? Yine çift araba mı yapıyoruz?
Bak şimdi. Onlara akıl oyunu yapacağım. Ondan patlattılar tekerini. Tekerini patlattılar mı? İn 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 in.
Hayır hayır gel gel gel.
İn, ben onları şimdi bitireceğim in.
Çıktı arabanın arasından, patlarsa şey olmasın. Hangi evde göremiyorum ki.
Yürü gel.
Oğlum o tarafa gitme, spreye ölürüz bak. Seri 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 seri. Tamam geç şurada dur, şurada dur kanka. Dikkat et, buranın da kapıları açık ha.
Aha geliyor. Bana geliyor.
İki tane yedi lan, çok güzel be. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İki tane yedi çünkü.
Kardeşim teşekkürler. Arabamız gitmişti zaten. İyi oldu bu.
Kanka öyle gitme, öyle gitme, öyle gitme. Görmedin mi?
Şu buggy şu buggy'deki ne ya? Aha gördüm. Gördüm gördüm.
Nerede?
Otobüs, otobüsün oradalar.
Otobüs nerede?
Oy, headshot attı. Kanka A W M olabilir, dikkat et. Şurada şurada.
Kar kar. Lan araba blokluyor beni. Böyle böyle bunlarla çatışamayız kanka. Bin bin. Bin böyle çatışamayız bunlarla. Bunlarla böyle çatışırsak vururlar bizi.
Burada da vardır. Burada da var önümüz.
Nerede?
Şurada lan bitti. Lan bitti diye bıraktım ya yine. Düştü. Çok iyi.
Bir tane daha var. Görmüyorum. Görmüyorum, dikkat et. Öldürdün mü?
Şimdi bitirdim.
Düşürdüğünü mü öldürdün?
Bir düşürdüğümü öldürdüm. Çok az canı var. Çok az canı var.
Nerede ya?
Şurada ya. Ağaçta.
Tamam öldü ya.
Evet, arkamız var. Çimli var orada bir tane. Headshot yedi.
Oğlum kaç kişi bunlar?
Bilmiyorum. Bir daha pikle bakayım.
Bir daha yedi.
Sürekli kafayı yiyor bu. Hayda, arkamdan yedim ya. Arkadan yedim.
Atla.
Arkadan yedim abi ya.
A W M var gördüm.
Baksana <laughs> abi ne ya.
Bir headshot oyun biter ya.
Çok güzel. Arkandakiler de var. Vur lan onu da. Çok güzelsin be. Şimdi sırtını dön buraya. Çok güzel, çok güzel.
Neyse burada kalacak.
Geldi.
Solumda. Değil mi?
Şimdi tam karşından aldım ben sesi ama emin değilim.
Gördüm.
İkisini de görmeden şey yapma bence. Çok güzel ikisi de orada.
Bak tepede.
Onlar bilmiyor şu an senin nerede olduğunu. Şimdi. Çok güzel. Acele etme, acele etme, acele etme, acele etme, acele etme kanka. Bir can dön, can dön, can dön. Bomba atacak bak.
Bomba atacak.
Harikasın be.
Haha.
Mükemmel.
Boom.
Mükemmel abi, helal olsun. Arkadaşlar serinin devamı için like atıp abone olursanız, yorumla desteklerseniz çok iyi olur. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkürler.
Hepinizin ellerine sağlık.